Beyler gelin buradan. Siz de YouTube'a bir tane soru soralım. Ne soralım? YouTube'a çok klas bir soru soralım ki YouTube'un aklı başından çıksın. Kaç santimetre sorusu geldi? Yok yok, hayır hayır. En sevdiğiniz renk diye bir boş geldi. <laughs> Ha, en sevdiğiniz rengi soracağız ha izleyicilere. Hayatınızda bir rol karakteri olsanız ne olurdunuz moruk? Aynen. Moruk soru geldi YouTube. Hayatınızda bir rol karakteri olsaydınız hangi karakter olurdunuz ve neden? Nedeniyle beraber yorumlarda bekliyoruz. En güzel yoruma ne verdik? En güzel yoruma bir adet havuz partisi Heimerdinger verdim. Tamam hadi bakalım. Güzel. Adam bana çarpmıyor ama W. Oğlum vursana mesela. At taunt'u bakalım dalgamıza. Çok güzel. Like de like de. Ay. O ne oğlum ya? Abi böyle bir şey var mı ya? Dünya üzerinde. Ya dünya üzerinde böyle bir gank şekli var mı? Aa, uğraştığımız heriflere bakar mısınız ya? Jesus Christ. Sıkıntı yok, toparlarım ben. Potumuz bitmiş ama. Pushla pushla moruk. Aynen biz burada gank yiyelim, sen orada gank yeme. Çok güzel ya. Ben bu oyunun adaletini yani. Ben bu işin adaletini yani beyler, kimse kusura bakmasın. Bunu alabiliyoruz mu? Yok. Oh, aha. Galiba ölmüş olabiliriz derken. Vur oğlum. Ne yapıyor? Nasıl oyun kardeşim? Ben tamam ben bana. Oh. Adamın Q'su geldiyse her an ölmüş olabilir. Oh. Güneşi var mı onun? Güzel yokmuş. Abi senin ne iş? sekiz tık nezaret mi diyen kardeşim? Ürünlerimi görmüyorsun galiba. Ürünlerde ufak terslikler yaşadık ondan dolayı. Yoksa biliyorsun baba acımaz. Ne yapıyorsun birader sen? Ne yapıyorsun birader? Böyle top lane Shen oynadığını falan mı zannediyor oğlum? Şu adam ne yapıyor ya? Şuraya bir push'lu tutalım ya. Adamları biraz darlayayım ben. Bakın beyler. Ashe'le. Ashe'in olayı nedir? Farm al eşittir win. Neymiş? Ashe aslan oğlum taunt'u. Ashe'in olayı nedir? Farm al eşittir win. Biz ne yapıyoruz şu anda? Farm almaya çalışıyoruz. Aa. Ufak bir de... Oy. Cızbız kenarından entante bir o kadar da mentante hareketler. O ölmeseydi büyük ihtimalle şu an Shen'e sövüyor olabilirdik. Neden ping attın diye. Ya Şaklo Kenan var karşımızda. Şuradan var mı bir yüz altmışımız yalandan? Öldük galiba. Çok güzel.
Oğlum kule niye vurmuyor la bana iki saattir? Tamam. Kanka ağır junk diff. <laughs> Acil help mi yani? Abi adamlığı kimden öğrendim? Bir ona gidelim de nasıl adam olunur öğrenelim. Ne oldu? Hı? Ne oldu koçum? Asikome. Oğlum ne yapıyorsun? Öyle bir dalış şekli mi? Niye beni pingliyorsun mesela? Her neyse sıkıntı yok. Baitliyor ya adam. Bir daha bozarsa bozmadı, tamam. Ben bota gitmiyorum. Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Gidip öyle sonra ben bota gitmiyorum ne abi? Çok da yarıyordun sanki beyinsiz. Beyinsiz. Diyen var, diyen var. Burada babazangilere gelmeden bir trinketimizi atalım beyler. Kobra takibindeyiz galiba. Oo, adam altı olmuş. Güzel. Güzel. Shen dokuz x. Bu ne oğlum böyle? Bu ne ya? Herhalde yan basmış olabiliriz beyler. Güzel. Oğlum ne oluyor bu oyunda? Aptal ya, sır. Oğlum gelsenize şuraya. Lan vurma lan. Ya vallahi kriz geçireceğim yani. O olacak en sonunda. Her neyse sakiniz. Sakiniz sakiniz. Itemlara bak benim ya. Normalde dakika on birde falan bitiriyor olmam lazım bu item'ı. Hop baba bir anda yatan Z. Aha. Oy! Ulan W de geldiydi ha. Beyler ben oynayamıyorum. Acilen olaya el atın. Yakındı ufaktan. Beyin yok ki, aynen beyin olmadığı için böyle sıkıntılar yaşıyor büyük ihtimalle sen doğru söyledin kardeşim. Beyni olmadığı için bak. Zonk oy! Vur ulan! Onu bir kes de bak ben sana neler yapıyorum ha. Az hop. Tamam, flash'ımız yokmuş. Güzel oldu bence, her türlü word. Adam çok milyon kaçırdı. Böyle bir hareket yaptım mı gel senin yanağını öpeyim. Hiçbir şey yapmadım, fight atıyor. Senin meyzen geldiğini görmeden seni kule altında bekliyorsan. Eleman sıkıntılı ya, yazık. Vallahi yazık, üzülüyorum bazen. Ne diyor? Eş çok kötü abi. Dayı falan giriyor adama. Muteli benle olmaz yani bu adam. <laughs> Üzdü.
Üzdü harbi, yazık kafasına elemanın. Ama ben bu oyunu taşıtırırım. Bu arada Graves Jungle çok O P büyük ihtimalle beyler, aklınızda bulunsun. Graves Jungle şu anda metanın büyük ihtimalle en iyi jungle'ı bu arada, unutma, solo queue'nun olabilir. Solo queue'nun en kırık jungle'ı unutma. Buradan gold'lara sesleniyorum. Gold'lar. Belanı s**eyim oğlum. Oy, Kenan'dan entente hareketler devam. Oğlum ben E açmadım mı la? Her neyse, büyük ihtimalle yine öldük buraya pushlarken. Büyük ihtimalle ölmüş olabiliriz. Şaklo gözükmüyor. Tamam. Beyler midden bu ultiyi sakın ola sakın kaçırma. İzle Mukoş. Mukoş burayı iyi izle. Baba gözü kapalı atıyor. Fizz'in kafada patlar bu ulti, ben sana söyleyeyim. Baba ne oldu, ne oldu ya ulti? Aleykümselam. Oyunun en güçlü karakteri eş aslında ama oynamayı bilene mi? Ya. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Senin <laughs> kafalısı seni. Hop beyitledik adamı. Helal oğlum. Mamacita. on bir bir ne la bebe? La kardeş on bir bir ne la? La bebe on bir bir ne la kardeş? Aynen öyle, aynen öyle. Like de, like de. Diğeri, diğeri. Biraz zonk güzel. Nereye gitti oğlum adamlar? Yani ölsün. Aynen devam. Yat aşağıya. Güzel. Oy, çarı fel felaket. Fel felaket. Biz nerelerde? Bir anneye basabilir mi? Refleksler yatın genç. Oğlum flash var sandım. Mamacita. Au. Oto tanklar arada kaçıyor. Arada arada. Arada kaçıyor. Arada arada. Oyna oraya, oyna oraya. Oğlum ulti attım oraya. <laughs> Devam. Tartar Kenan hadi oğlum gel. Gel Kenan gel. Gel aslanım. Ha şimdi Kenan'ı. Mal. iki level'da gank atan mal. Nereye kaçıyorsun lan? Oğlum. Bana öyle de şekil şukur yapmayacaksın. Böyle adamın mother'ınla çaçayı koyarım yani. Her an ölmüş olabiliriz.
Aha. Oğlum atsana Tonto. Zong. Güzel. Abi Reckless yatağını ters döndü ne olur artık. Bu kadar perfect A D carry oynama diyen var. Dur koçum daha bunlar başlangıç. Beyler bu iti Shaco'nun patlar diyenler seriden biri yazsın. Shaco'nun patlar diyenler bizim patladı gibi gibi diyen var diyen var. Beyler kayıt kayıt mı görmek istiyorsun? Gel. Aslan parçası. Hop. Güzel. Benim bileni böyle zang zing zang zong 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 zang zong zong yaptırmam lazım. Gel lan buraya. Çara bak. Acilen silinmesi gereken bir broken char. Böyle bir damage yok yani. Çifte oğlum. Uyanabildin mi? Aa, ben Etimesgut'u hiç sevmedim ki. Ne havan derken buradan YouTube'a müthiş bir eş videosu. YouTube'a bir tane daha böyle nedir o, lezzet bıraktım YouTube'a. Buradan uçuyor size doğru geliyor şu anda.